Rüyada dereotu görmek ne anlama gelir? Rüyada dereotu görmek, bolluğa, berekete, güzel kazanca, huzurlu ve mutlu olmaya işaret eder. Rüyada dereotu yediğini görmek ise kişinin iyi ve güzel bir hayat yaşayacağına işaret eder. Rüyada dereotu almak ise rüya sahibinin çektiği çile sonrasında kavuşacağı rahatlığa, ferahlığa delalet eder. Rüyada dereotu toplamak ise hayırlı başlangıçlar yapmaya, güzel günler yaşamaya delalet eder. Rüyada dereotu pişirdiğini görmek ise rüya gören kişinin çevresinde herkesin takdirini kazanacağına işarettir. Rüyada sarı dereotu görmek ise hastalığa işarettir. Dereotu ekmek ise rüya sahibinin yaşadığı kararsızlıktan, belirsizlikten kurtulmasına işarettir. Rüyada dereotu doğradığını görmek ise rüya sahibinin büyük bir gayretine ve bu gayret sonucunda zengin olmaya, mutluluğa, sevinçli günlere işaret eder. Rüyada çürümüş dereotu ise kişinin işinin yarım kalmasına, olumsuzluk yaşamasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.